Aramıza dağlar, düşmanlar, yalancılar girdi. Beni sana herkes oyunlarla kahretti geçti. Güvenemedin sen hislerimle, seni aldattım sandım. Sende hiç vicdan yok canım. Aşkımıza gözler, yalan sözler, kitapsızlar girdi. Beni sana herkes oyunlarla kahretti geçti. Güvenemedin sen hislerimle, seni aldattım sandım. Sende hiç insaf yok canım. Yaradana yalvartma, yüreğime taş basma. Kendimi saldım, beni sorma, unuturum inşallah. Yepa! Yaradana yalvartma, yüreğime taş basma. Kendimi saldım, beni sorma, unuturum inşallah. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kimseler bilmez halimi yandı. Yandım Allah'ım sözüne kandı. Aşkını kalbime gömdüm mum gibi eriyip söndüm, Mevlasız kalmış kula döndüm. Aşkını kalbime gömdüm mum gibi eriyip söndüm, Mevlasız kalmış kula döndüm. Bir sağ bir sola sallandım, sallandım ama yıkılmadım. Her gece aşkına yalvardım, yalvardım ama sıkılmadım. Bir sağ bir sola sallandım, sallandım ama yıkılmadım. Her gece aşkına yalvardım, yalvardım ama sıkılmadım. Aşkına yalvardım, inan ki kendimi